Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kurban vakti geldiği zaman iki kurban alırdı. İki kurban. Kendi elleriyle, mübarek elleriyle keserdi kurbanını. Kendi mübarek elleriyle keserdi. İlkini yatırırdı. Duasını okurdu. İşte bizim meşhur bildiğiniz tekbirler, tehliller. Bismillah diyecek ya. Ya Rabbi derdi. İlk kurbanını bakın, dikkat edin. İlk kurbanını keserken öbürü ayakta duruyor, canlı da ikincisi. İlk kurbanını keserken derdi ki Ya Rabbi bu ümmetim için. Görüyor musunuz Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem? Ailesinden önce bizim için kurban kesiyordu. Yatırıyordu. Bismillah, Allahu Ekber, Ya Rabbi bu benim ümmetim için diye boğazlıyordu. Bu peygamber sevilmez mi şimdi? Bu peygamberin yolundan gidilmez mi şimdi? Daha beni görmemiş. Görse belki sevmeyecek bile bir adamım ben. Bir sürü günahım var, bir sürü yanlışım var, bir sürü kötü huyum var. Ama beni tanımadan bile ilk kurbanını benim için kesmiş. Rabbim şefaatini hepimizi nail eylesin. Onu kesmiş, sonra ikincisini yatırmış. Ya Rabbi bu da ehlim için, yani ailem için diye ikincisini boğazlamış. Bize bu kadar düşkün bir peygamberin ümmetiyiz biz. Ben her vaazımda Peygamber Efendimizle alakalı aleyhissalatü vesselam bir nokta geldiğinde söylüyorum. Biz geçmiş ümmetlerde ya keşke Ahmet'in ümmeti olsaydık diye gıpta edilen bir peygamberin ümmetiyiz biz. Hazreti İsa'nın duasını bilir misiniz? Ya Rabbi peygamberi beni peygamber edeceğine keşke o anlattığın Muhammed'in ümmeti etseydin diye duası var. Öyle bir peygamber bizim peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Musa aleyhisselam manada böyle kurbanın özünü kaybettik biz sanki. Kurban ne için kesilir? Fakiri fukarayı sevindirmek için kesilir değil mi? Bizde şimdi ne oldu? Gülüyor bak, anladı ne demek istediğimi. Ne oldu bizde şimdi? Ne kadar et difrize, derin dondurucuya koyabiliriz anlayışı oldu. Öyle değil mi? Şimdi ben öyle abiler de tanıyorum. Derin dondurucu var dolabında, difrizi var buzdolabında. Bir de bir tane almış 2,5 metre lokanta işi derin difriz almış. Etleri oraya tıkmak için. Eti oraya tıkmak için almış oraya. Bir sene et yiyeceğim diye almış. Ama kurbanın hikmetine beyler, fakirleri sevindirmek, et yiyemeyenleri yedirmek.
Artık birçokları lokantaya gidip yiyebiliyor, bir şey yapabiliyor. Ama böyle inanın, şimdi hepimizin ölçüsü farklı, maddi ölçüsü. Allah bunu bir hikmete dair böyle yarattı. Hepimiz zengin olsaydık bu sefer bazı işleri yapan olmayacaktı. Hepimiz fakir olsaydık zenginlik nerede kalacak? Bu ilahi düzenin gereği bu. Ama emin olun, emin olun, Kurban Bayramı'nı dört gözle çeken kardeşlerimiz var. Ülkemizde de var, yurt dışında da var. Dört gözle bekliyor. Neden? Bir parça et gelir de biraz yer diye bekliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kurban Bayramı'nda geliyor eve akşam, diyor ki ya Ayşe, hanımına söylüyor, annemize. Ya Ayşe, ne yaptın diyor etleri, kurban etlerini. Diyor ki ya Resulallah, 3'te 1'ini dağıttım, 3'te 2'sini de kendimize ayırdım diyor. Dikkat edin buraya şimdi. Peki diyor. Demek 3'te 1'ini bize ayırdın, 3'te 2'sini dağıttın. Hayır ya Resulallah, tam tersi. 3'te 1'ini dağıttım, 3'te 2'si mutfakta. Efendimiz bir daha diyor ki demek diyor 3'te 1'ini bize sakladın, 3'te 2'sini dağıttın. Allah Allah. Hazreti Ayşe diyor ki ya Resulallah tam tersi. Diyor ki ya Ayşe, dağıttığın bize kaldı. Dağıttığın bize kaldı. Ahirete gelecek. Mutfakta sakladığın çöp olacak, çöp. Yiyeceğiz, çöp olacak, affedersin. Efendimizin şu hassasiyetini görüyor musunuz? Dağıttığın sana kalıyor kurbandan. Ben şunu tavsiye ediyorum. Kurban gücü yeten kesecek tabii ki. Onun bir kısmını dağıtacak, bir kısmı kendi de yiyecek kurban ibadetinden. Ama et almaya gücü olan, ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir fark etmez. Yarım kilo, bir kilo et almaya gücü olan kurbanını bol bol dağıtsın ya. Çünkü 3 ay sonra o bir yarım kilo olsa da alabilecek. Hiç alamayacakları arayıp bulmak lazım. Kurban ibadetinin özü bu aslında. İşte Peygamberimizin Hazreti Ayşe'ye uyarısı bu. Dağıttığın bize kaldı. Derin dondurucuya koyduğun değil. Derin dondurucuya koyduğun çöp oldu, çöp.